buradayım. Elma yiyorum. Ağamın emri var. Kirbeyle de konuşmuş. Misafirliğiniz bitmiş. Eşyalarını toplasınlar, hanemi terk etsinler diye emretti. Ağan kendi gelip söylesin. Laf ağanın lafıdır. Kalıba gerek yoktur. Edebinizle geldiniz, ...edebinizle gidin. Aa ne diyor bu ya? Gide bana söyle. İstenmediğimiz zaman değil. İstediğimiz zaman gideriz. Lan konuşup da tepeme attırma. Gözlüğün camını içeri sokarım ha. Ne takıyorsun onu? Halt etmiş de gibi. Çıkar da görek. İn misin cin misin? Sadece ölüler görür. <anlä tweet mevcut> <tolak> Ne yapacağız ağa şimdi? Bizden büyük ağa yok. Ev <laughs> be?